Öğretmenler, yeni nesli, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, kıymetli idarecilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, değerli öğretmenlerimiz, kıymetli İskenderunlar. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Yurdumuzun dört bir yanında görev yapan tüm fedakar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Görevi başında şehit olan tüm öğretmenlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Anıtına sunulması, saygı duruşuna bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Selam size al kanıyla bayrağa renk verenler. Selam sana buna şahitlik eden hilal. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o be milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz adına gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim müdürüm. Sizin de. Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Şehit Gününüz kutlu olsun.
Güzel bir fotoğraf
Şöyle bak. Evet.